Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü makinamız P A F üç yüz otuz beş. Makinamızı gömme tabla yaptık. Servo motor taktık ve de havalı giyotin yaptık ve bu şekilde müşterimizin isteği doğrultusunda aynı zamanda makine kırma tabla. Aynı zamanda kırma tabla hem bu şekilde açık hem tam açık şekilde çalışma alanı var. Çok amaçlı bir makine. Çanta tipi ayak. Evet. Yeniliklerin adresi D N Z Acar Makine'de. Yeni videolarda buluşmak üzere.